YouTube kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün bütün malzemeleri aynı anda tepsiye koyup çok kısa bir süre içinde hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir ana yemek tarifini hazırladım. Bu güzel tarifi mutlaka sizin de yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Et yemeği olan Antep tava tarifini hazırladım ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. İlk önce sebzeleri doğrayarak yemeğimin yapımına başlıyorum. üç adet patlıcanı böyle alacalı olacak şekilde soydum. Bütün sebzeleri küp küp doğrayacağım. Patlıcanları çok fazla küçültmeden bu şekilde küp küp doğradıktan sonra tuzlu suyun içinde bir on dakika dinlendireceğim acısının çıkması için. Kalan patlıcanları da aynı şekilde doğramaya devam edeceğim. Küp küp doğradığım patlıcanları bu şekilde on dakika tuzlu suyun içinde dinlendireceğim. Hemen kenara alıyorum bunları ve kalan sebzelerimi de aynı şekilde doğramaya devam edeceğim. E, patatesleri bu şekilde bir aparatla doğramayı tercih ettim ama bıçakla da aynı şekilde doğrayabilirsiniz. Ben bugün yemeğimde üç adet patlıcan, üç adet patates, üç adet domates, üç adet soğan, altı yedi adet yeşil biber ve beş altı diş de sarımsak kullanacağım. Tabi sizler kişi sayısına göre ve kullanacağınız tepsinin büyüklüğüne göre malzemelerinizi azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Yeşil biberleri de çok fazla küçük olmayacak şekilde doğruyorum. Ben tatlı biber kullandım. Dilerseniz acı biber de kullanabilirsiniz. Soğanları da aynı şekilde küp küp doğrayacağım. Dilerseniz piyazlık olarak da doğrayabilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Şimdi bütün malzemeleri yemeğimi pişireceğim tepsinin içine koyuyorum. Ben altı yüz gram kuşbaşı doğranmış kuzu eti kullandım. Dilerseniz dana eti de kullanabilirsiniz. Veya kırmızı et yerine tavuk eti de kullanabilirsiniz. Tuzlu suda bekletmiş olduğum patlıcanları da koyuyorum. Aynı şekilde patatesleri de içine ilave ediyorum. Doğranmış soğan ve yeşil biberi de içine koyuyorum. Son olarak domates ve altı yedi diş sarımsağı da içine ilave ediyorum. Yemeğim neredeyse hazır artık. Şimdiden çok lezzetli, çok iştah açıcı görünüyor. Zaten dakikalar içerisinde hazırlayabileceğimiz çok lezzetli, çok pratik bir ana yemek tarifi, denemenizi tavsiye ediyorum. Sadece üzerine dökeceğimiz sos kaldı. Onu da hemen hazırlamaya geçiyorum. Yemeğimin sosunu hazırlamak için uygun bir kasenin içine bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir çay bardağı zeytinyağı. E, Zeytinyağı yerine sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Baharat olarak bir tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı kekik, pul biber ve karabiberi de ilave ediyorum. E, tabi baharatları damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu malzemelerimizin birbirine geçmesi için çırpıcıyla güzelce karıştırmaya başlıyorum.
Ve burada da bir buçuk su bardağına yakın su var. Bunu da içine ilave edip pürüzsüz bir hal alıncaya kadar karıştırmaya devam ediyorum. Sosumuz pürüzsüz bir hal alıncaya kadar güzelce karıştırdım. Artık yemeğimin içine koyacağım. Hazırlamış olduğum sosu da yemeğimin üzerine dökerek yemeğimi güzelce karıştıracağım. Bugünkü tarifim tam bir misafir yemeği, zamanınızı almadan çok kısa bir süre içinde hazırlayabileceğiniz gerçekten çok lezzetli bir ana yemek. Denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim sizler de bu lezzeti beğeneceksiniz. Şimdi yemeğimin üzerine serpişir kapatacağım. İçi bu şekilde pişirme kağıdı olduğu için folyo kısmı hiçbir şekilde yemeğe temas etmiyor. O yüzden gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yemeğimi bu şekilde önceden ısıtılmış alt üst ayar iki yüz derece fırında yaklaşık bir saat pişireceğim. Tabi fırından fırına mutlaka pişme süresi değişiklik gösterecektir. O yüzden kontrollü bir şekilde yemeğimizi pişirmemizde fayda var. Yemeğimi tam elli beş dakika pişirip fırından çıkardım ve üzerindeki serpişiri kaldırıyorum artık. Yemeğimi tekrardan fırına verip üstü açık bir şekilde yarım saat daha pişmeye götürüyorum. Yemeğimin üzeri güzelce kızarıncaya kadar yarım saat daha pişirip fırından çıkardım ve mis gibi de kokuyor. Ee, hemen ne kadar güzel bir şekilde piştiğini de kontrol ediyorum. Şöyle ilk önce patatesleri kontrol ediyorum. Patateslerimiz lokum gibi pişmiş. Şöyle eti de kontrol ediyorum. Bakın et de çok güzel bir şekilde pişmiş. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim hem çok kolay hem de gerçekten çok lezzetli bir tarif. Gönül rahatlığıyla denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim denedikten sonra sizler de çok beğeneceksiniz. Zaten yapımı da oldukça kolay bir tarif. Evet, yemeğimiz lokum gibi pişmiş. Umarım sizler de bu güzel ana yemek tarifini dener ve beğenirsiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.